Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi altın, gümüş ve platin analizi yapacağım. Öncelikle geçen haftaki hareketten bahsetmek istiyorum. Gördüğünüz gibi ellilik altında sert satış, kapanış. bin dokuz yüz on altı burada kuvvetli desteğimizdi, bin dokuz yüz on dört desteği. Orayı da kırdıktan sonra e, geçen ay iğne attığı seviyeden desteğini buldu. E, destek bulduğu yer artık e, kırdığını ve yukarıya doğru hareketin başladığını düşünüyorum. Ufak ufak ilerleyecektir. Yalnız hareketlerin tam manasıyla güçlü ve sert bir şekilde ilerlediğini görebilmemiz için buradaki bin dokuz yüz kırk sekiz bin dokuz yüz elli seviyesindeki elli günlük hareketli ortalamamızın üzerine çıkması gerekiyor. Şu anda takip edeceğimiz seviye bin dokuz yüz on iki bin dokuz yüz on dört e, kuvvetli destekli bir zamanlar büyük ihtimalle şu anda da direnç hattı olarak çalışacaktır. Bunları da kırdıktan sonra yukarıdaki ilk hedefimiz iki bin seksen iki bin doksan bandı Fibonacci'nin gördüğünüz gibi şuradaki direnç hattı olacaktır. Burayı da çok uzun olmayan vadede, yani benim şahsi düşüncem bir aya kadar şuradaki seviyeyi test edeceğini düşünüyorum. Ee, sadece bir Kasım seçimleri var. Orada bir ortalık tekrardan karışabilir. Ee, gene çok uzun olmayan vadede hareketin yukarıya doğru gideceğini düşünüyorum. Biliyorsunuz aşı belirsizlikleri var ve dünyada büyük belirsizlikler var. Ve altın belirsizliği seviyor. Ee, onun için önümüzdeki üç dört ay içerisinde kuvvetli yükselmeler olacaktır diye düşünüyorum. İkinci olarak platine bakalım günlükte. Gene arkadaşlar burada geçen haftaki sert satış ellilikten tutunamadı. Kanal ortası tutunamadı. Kanal ortasını test etti. iki yüzlük, iki yüzlük altında kapanış gelince ben bayağı bir korkmuştum. Yalnız Fibonacci'nin sekiz yüz kırk beş hattında desteğini buldu. Desteğini bulduktan sonra şu anda gördüğünüz gibi günlükte iki yüz hattını test etti. İlk test reddedildi. Büyük ihtimalle çok uzun sürmeyecek. Bugün bunu Twitter'da da söylemiştim. Çok uzun sürmeyecek. Bunun üzerine atacaktır. Onun üzerine attıktan sonra da e, ilk takip etmemiz gereken seviye dokuz yüz yirmi üç Fibonacci hattı. Burada e, direnç olarak çalışacak. Çok zorlanacağını düşünmüyorum gene. Platin ağırdan alıyor arkadaşlar. Bunu Twitter'da çok defa söyledim. İşleri çok yavaştan alıyor. Ee, ve burada bin on dokuz hattına doğru yavaş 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 ilerleyecektir. Peki platinde asıl hareket ne zaman başlayacak? Arkadaşlar şurada bunu önceden de Twitter'da söylemiştim. Bakın yavaşça gösteriyorum. Şurada bir fincan. Burada da böyle bir kulp formasyonu oluştuğunda ve şurada gördüğünüz çok kuvvetli bir direnç hattı var. Bakın burayı defalarca kere deniyor. Her defasında reddediliyor. Bakın burada altı ve yedinci kez reddediliyor. Bunun üzerinde kapanış gerekiyor arkadaşlar. Platinde kuvvetli yükselişler görmek için. Ee, ben de bir platin yatırımcısıyım. Ee, uzun vadeli olarak düşünüyorum. Büyük ihtimalle şu bin elli üzerinde kapanış gelirse platinin portföyümdeki payını arttırırım.
Ama şu anda çok kuvvetli yükselişler yok. Gümüşe nazaran daha sert, daha kuvvetli durdu bu satışlarda. Bir yüzde on dörtlük, yüzde on beşlik satış yemişti. Ee, şimdi de toparlamaya başladı. iki yüz günlük üzerinde hareket hızlanabilir. elli günlük tam bizim için teyittir. Ee, onun üzerinde elli günlük hareketli ortalamanın üzerinde de kapanış gelirse ben bin kırkı hızlıca deneyeceğini düşünüyorum. Ee, platinin gerçekten, yani Twitter'da çok defa söyledim. Burada bir cevher yattığını düşünüyorum. Ee, platin altın rasyosuna bakarsanız düşmüş. Yani çok düşük seviyelerde, çok buraların dip seviye olduğunu söyleyebilirim. Uzun vadeli yatırımcı için şahane bir fırsattır. Değerlendirebilirsiniz. Portföyünüzde bir miktar bulundurmanızda fayda olacaktır diye düşünüyorum. Son olarak gümüşe bakalım. Şimdi arkadaşlar bu son satışlarla beraber, yani bu, bunu gene Twitter'dan beni takip eden arkadaşlar bilirler. Söylüyordum, elli günlük hareket yok, iki yüz günlük hareket yok ve destek hattının çok üzerinde olduğu için çok riskli görüyordum gümüşe yeni girişlere. Ve gümüş burada arkadaşlar özellikle yirmi yedi yirmi sekiz seviyesinden baz alırsak aşağı yukarı yüzde yirmi yüzde yirmi birlik bir satış yedi sadece bir hafta içerisinde. Ee, gene burada gümüşte de şuradaki Fibonacci desteği, bakın burada bir çapalama hareketi var. Destek burada çalışmış. Hatta burada birincisinde red, ikincisinde onay geliyor. Aşağı düşme konusunda gene isteksiz. Ee, buradan da red geldikten sonra yükseliyor. Bakın bu bizim Fibonacci yirmi üç otuz hattımız. Ee, her zaman Twitter'da takip etmemiz gereken hat olduğunu söyledim. Ve bunun altında kapanış geldi. Ertesi gün denedi red. Diğer günde red. Ben dedim yani e, gerçekten gümüşte işler karışabilir diye düşünüyordum. Yalnız çok hızlı bir şekilde tekrardan üzerine attı. Kapanış geldi. Kapanışın akabinde de gördüğünüz gibi ikinci yeşil mum da oluştu. Ben şu anda gümüş, platin e, ve altın için en olumlu olduğum metal gümüş. Kısa vadede en olumlu olduğum e, metal gümüş. Çünkü şu anda gerçekten altındaki destek, yani şu Fibonacci yirmi üç kırk, yirmi üç dört seviyesinin çok kuvvetli çalıştığını gördük. E, bunun üzerine de attıktan sonra bugün de Twitter'da paylaştığım gibi hızlı bir şekilde, bakın hızlı bir şekilde tekrardan yirmi yedi dört seviyesini yakalayacağını düşünüyorum. Ondan sonra da eğer buradaki direnç hattı, bakın burada bir direnç hattı oluşmuş. Bunu size göstereyim. Bakın burada şöyle bir direnç hattı var. Yani e, bu hattı da kırdıktan sonra ve üzerinde kapanış yaptıktan sonra özellikle yirmi yedi sekiz üzerinde kapanış yapabilirse çok hızlı bir şekilde otuz virgül sekiz dolar seviyesini, otuz bir dolar seviyesini test edeceğini düşünüyorum. Ee, bu iş sadece zaman meselesi. Yani metallerle alakalı genel bir yorum yapmak istiyorum. Şu anda bütün metaller dolar endeksine göre fiyatlıyor. Yani biraz arz talepten ziyade dolar endeksi yükselirse burada fiyatlar düşüyor ve dolar endeksi düşerse burada fiyatlar yükseliyor. Ee, normalde korelasyonun bu şekilde olması doğru değil. Yani bir arz talep dengesinin olması lazım. Yalnız zor, yalnız zor zamanlardan geçtiğimizi, bunu Twitter'da defalarca kere söyledim. Ee, yani yatırımcının sağlam durması gerekiyor. Ee, ve bunları Çok kısa vadede değil, birazcık daha uzun vadeli değerlendirmeniz lazım. Gümüş için söyleyeyim, orta vadede hedefim. Orta vadede bir kırk hedefim var. Yine uzun vadede de elli formasyonu kırılırsa arkadaşlar, bunu da şöyle aylıkta göstereyim size. Bakın burada eğer şuradaki kırk göstereyim, otuz sekiz hattı. Buraya geleceğini düşünüyorum orta vadede. Yani iki üç ay içerisinde buraya geleceğini düşünüyorum. Ve elli direnci kırılırsa da, buradaki gördüğünüz elli direnci de kırılırsa burada bir fincan kulp formasyonu oluşuyor. Bakın elliden on dörde devam eden, yani bunun hedefi de seksen beşe gider. Ee, yalnız belirsizliklerin çok, e, kriz ortamında olduğumuzu da söylemek isterim. E, dirayetli olmakta fayda var, pozisyon korumakta fayda var. Yani şu anda ben gümüşü gerçekten büyük alım fırsatı olarak değerlendiriyorum. Ve şuradaki oluşan mumdan korkmayın. Bakın bunlar rally öncesi mumlardır. Ee, böyle yükselir yükselir. Bakın mumlara bir, iki, üç, dört hafta, bir, iki, üç, dört. Burada da beş hafta oluşmuş ve arkasında oluşan sert bir mum. Bunlar rally mumlarıdır arkadaşlar. Oluşur, normaldir. Ee, yani burada yanlış bir durum yok. Uzun vadede güzel bir yatırım olduğunu düşünüyorum ve şu anda gümüş, e, altın, gümüş ve platin arasında en beğendiğim metal yatırımdır. Herkese bol kazançlar dilerim.